Hadi içiver hadi.
İyisin beyim, çok şükür.
Hadi ayıyı doyur bir tane hadi. Şöyle susamış da olabilir ayıya. Sana değil, ayıya kızım. Ayıya. Sen içtin ya. Ayıya ver hadi. Hadi doyur karnını. Aferin kızıma.
İyilik dediğin bu hallar mıdır abi?
Benim de elime dök az bir şey. Oo, teşekkür ederim bir tanem. Şimdi ayıya ver az bir şey. Ayının ağzına ver ayıya.
Allah yardımcımız olsun.
Buraya buraya bu ayı bak. Ayıya versene.
Amin.
Bunlar ne kızım? Ne bunlar kızım? Bir tane. Ne bunlar? Hadi bunları say bakayım bir bir. Çok da anlamıyoruz bunu demek ki. Al bunu hadi. Al, al kızım. Evet. Evet babam. Hı, hı, hı. Koy oraya. Tamam. Hadi ver şimdi. İçsin kızım hadi.
Nereye götürürsün kızımı?
Yapsın hadi. İçilmeyeceğim mi? Bundan içir. Lük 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 yapsın hadi. Elime birazcık döksene kızım kolonya. Teşekkür ederim. Ben de eline dökeyim mi? Elini aç da. Hı, tamam kızım. Bir de E E yap bakayım ayıcıya. E E hı. Evet kızım, E E yapacağım. E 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 yaptın mı? Şu bebeğe de yap kızım E E. Hadi buna da yap. Buna da E E yap. Hadi E E E yap hadi. Hadi. Evet benim kızım, tamam. Buna ben E E yaparım. E E E E E E. Hadi sen de yap bir tane. Tamam, buna da yapayım ben. Hadi sen söyle. E E de hadi. E E E. Tamam. Bundan sıkıldık. Bunu mu yapayım bir tane? E E E. Git elime bir kolonya dök hadi. Al da bunu. Pa, pa, pa. Hadi ayıcıya bir E E yap bakayım hadi. E E yap hadi.
Hadi bir de bay bay yap. Bay bay yapalım hadi.
Kızım hadi herkese bay bay yap böyle, elini salla. Bay bay. Böyle he salla bir tane.
Bay bay.
Hadi bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.